Sıla, sıla, sıla. Ve Ejyan Kara. <laughs> Bu berramaki geleki kuşba, geleki palkişa hatta mısır <laughs> ekrani ve ilocivanın kurdağı peyam şanlın. Gök ekeciyan, emdıkazın, lıkadıköy civilek derken uğraş kemen avcıvina ve uemci hatın. Beri ertesi, böven endami rupelame, cibolpiçkırtname, u like eki pavijin, u şirobe bikin. Ulamadene. Daidem keven, after party kurdağım. Müzik Burası yani kefa ne be. Hamut iştahı vatine. Kare vatine, peri vatine, evin avatine. Keşfahazan kef. Pıskırık ne. Varım kevin kovendi. O motivem. Leda. Hayt. Geri çıkıra geri geri geri. <ihazırın> Leda! <Stylesinin Rabbi'ti animaisi> <laughs> daha da babi oğlum Ava çiye bro Sıfır şiş Ava bu yok he 06. gaz Ava derbi Türkiye maç lizin

Hun hun her roj verin bıra. Am her gün verin abi. Her rol verin. Evet. Yani. Yani ana kavu video ama kisi bir ke davet gubend bir ne? En önemli olan. Tabii ki her sert çava sera. Am saat da verin her gün saat dide da. Vallahi vallahi. Tekinci amu amu goti vakinin çit ki? Vallahi. Vakinin çit ki. Vakinin çit ki. Tekinci amu goyanji.

Hano, dakika mısın? Şu çarab söylüyorum. Hadi ne Diye ka shot geri. Vallahi ya ka der doğru. Süp beş, süp beş salı. Aa Ya Abi hani ben. Boy. Abi boy keyfidir. Bu boy keyfidir ha. Herdu met, herdu jine'den alın. Dej boya siyat ya.

جا آبی علی را جناسیاد گرند کی دخوازه برای جمر پیام با بچه همه وابد ناسک کرد آه تمام انشالله از اون دعوت هتیج انشالله و نیز دامی دعوتی بکن زمانی که بسیار دنیز دار جنی کلام کیج بیشم بیشه بیشه

امکار چه امشج یا صحبت امشج خواهد مابت امشج خواهد گوی نمشج خواهد وارن اگر کن دلیز نزدن امیه می‌بینی. sous Çok çok bomba gibi geliyoruz ezeriz çok, çok para bizde bizde milan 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 Kanama kwe. Berasi gele kwaş bu. Em gele ki kwaş bun. Em ana alık kadı köyne. Em George derken bu kucak un sıkak. Em bername hajdi çi bıkın. Eger hund kazın. Gazi mi bıkın? Şahiye vajı. Em bir insan ekane kwe. Nesed Instagram nokta kara. Ve şopinin O haya haya bername kiden. Katrı ve da kazı ve. Rahne vajboy mehbe. Debene videodan şırıvabek. O fıkrı romanı kayış Bu çocuğa da şırıvabek. Çoka like babecim. Giboyma. Eee pişkürtüne. Spaskın. Yavaş gel. Da, ha gire, gire, da gire, da.